Bıyıklayı boyayalım. Bıyıklayı boyayalım. Oh. Maksat seksi gözükmek. Etrafta pek bir kedi yok ama. Hı. <laughs> Abicim uyandırma, yazık hayvan ya. Bir de gıdıklıyor hayvan. Ay.
Hiç yalnız keyfini bozmuyor.
Abi çok tatlı bakıyor ya. Allah'ım ya. Şuna bak ya. Bozmayın ulan keyfimi. Bozmayın ulan. Oo, bir terso yaptık yalnız. Böyle bir hareket yaptık. Açıldı artık uykusu.
Maymun. Maymun.
Ne?
Maymun. Hiç bozmuyor ya.
Abi şuna bak, şuraya bak ya. Bakar mısın? Kuyruk yalnız bir tuhaf bir titriyor. Bir terslik var gibi. Böyle. Ne? Ne? Dokunmayın karnıma göbeğime. Dokunmayın karnıma göbeğime. Benim de kişisel bir şeyim var. Gururum var, karakterim var, kişiliğim var. Böyle el aleme bize göstereceksiniz bunu. YouTube'a koyacaksınız. Şapırt şapırt. Ağzımızda şapırdatıyoruz. <laughs> Abi, abi. Nasıl bir hırlama yalnız. Yakına gelirsen hırlamayı.
<laughs>
Heh, şimdi oyuncağı buldu işte.
Tuzak kurmuş lan. Keserim demedim mi lan? Keserim demedim mi kameranızı?
Gece gece adamın asabını bozmayın. Yalarım da ısırırım da. Hemen bir Ali Cengiz oyunu. Hemen bir Ali Cengiz oyunu. Gıdıklayalım. Hemen bir Ali Cengiz oyunu.
<laughs>
Hocam ayıp oluyor.
Uyandı.
Tamam açıldı artık. Gel. <laughs> Kurtardık. Bak ya. Abi bir daha verdim. Tamam.
Gel. Ben de gece tepenize çıkmazsam.
Abi. Abi vallahi gece gece geleceğim. Isırmıyor mu? Abi gölgeye örnek olası bir hayvan bu ya.
İşte. Evet bırak.
Ne oluyor lan, gece gece uyandırdınız bir de gülüyorsunuz öyle. Bak kaşınıyor. Dur. <laughs> Getirmişken buraya kadar yalayayım diye. Tırnaklarını yeme lan. Yeme lan tırnaklarını.
Gümüş gümüş gümüş. Gümüş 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 gümüş. Gümüş gümüş gümüş.
Gümüş. Gümüş gümüş.
Gümüş gümüş gümüş. Ha, yakaladım.
Abi vallahi gece gece bu yapılmaz abi ya. Abi bak harbi sinirlerim bozuldu bak. Bu soğuk yaz gününde. Üstünü örtelim. Bak kaçırdık. Kaçırdık. Tutun. Ay.